Osman Gazi doğmamış. Yani Osmanlı'nın kurucusu Osman Gazi doğmamıştı. Her arada en az yüz yüz elli sene var. Muhittin İbn Arabî Hazretleri Kuddise Sirruhu ne buyurdu? Efendim, İnne eslahad düveli ba'de sahabeti et-devletül Osmaniyetü. Sahabenin devletlerinden sonra Hazreti Muaviye de dahil sahabe olduğu için onu da katmıyor. Onlar müstesna diyor. Ama sahabeden sonra tabii Hazreti Muaviye'nin oğlu Yezid, Yezid işleri bozdu, karıştırdı yani. Yezid işleri bozup karıştırdığı için onları istisna etmiyor. Kimi istisna ediyor? Sahabenin devleti. Sahabenin en son devlette Muaviye radıyallahu anh dönemidir. Muaviye radıyallahu anh vefatından sonra sahabeden yaşayanlar vardı ama devlet başkanı olamadılar. Çünkü Yezid sahabeden değildi. Sahabeden sonra dünya kuruldu kuruları, devletlerin en düzgünü Osmanlı Devleti kurulacak dedi. Osman Gazi anasının rahmine düşmeden, hatta babasının sulbünde de birikmeden nasıl bir nasıl bir şey? Keramet. Gayipten haber verebilir mi? Allah bildirirse peygamberine bildirdiğine mucize denir, evliyaya bildirdiğine keramet denir. Hiçbir farkı yok. Çünkü bildiren Allah, bilen ancak Allah. Ve bütün padişahların, kaç padişah var? otuz altı mı? He? otuz altı padişahın her birinin isminin baş harfini baş harfini söyledi. İbarelerin arasına sır olarak koydu. Hep otuz altı padişahın isminin de baş harfi tutuyor mu? Tutuyor. Velen tenkariza devletûm diyor. Asla Osmanlı Devleti'nin sonu gelmeyecek. Ne zamana kadar? İşte hatta tezarar ya, mim. Mim zuhur edene kadar mim. Yani bir mim harfi başında olan biri gelecek. O zaman Osmanlı bitecek, hilafet kaldırılacak diyor. Ee, Muhittin Arabi Hazretleri ki Arapça kitabı ben okudum kitabı da yani. Eşşeceratün Nu'maniye herhalde. Şecere-i Nu'maniye diye eser. Muamma bir şey, sırlarla dolu bir şey. Millet de bunu bu zamana kadar zannediyordu ki Mehdi, Mehdi'nin mimi. Yani Mehdi gelene kadar Osmanlı'da da böyle zannettiler ulema evliya. Mehdi gelene kadar Osmanlı bitmez.
Sonra şimdi ya Osmanlı bitti. Mehdi de gelmedi, gelecek. O kesin gelecek. E ne oldu şimdi bu Muhittin İbn Arabi Hazretleri'nin şeyi? Meğer Mustafa Kemal'in mimi. Yani o gelince sonra hoca efendilerden biri bunu çözmüş. Ya dedim, helal olsun sana dedim hoca efendi. Bir reddiye de yapmıştım ona bir ara, bir sinirlenmiştim. İyi bir hocadır, yani ehli sünnettir ama yanlış bir adamı programa çıkarttı. Kendisinin bozukluğundan reddiye yapmadım ona. Sen bu adamı nasıl şeye çıkarırsın programa diye. Yani bayağı bir bozuk adamı. O da tabii işte bir kanalda şey yapıyor, program yapıyor. Ondan sonra bir gün bir dişçide karşılaştık. Ben sabah erkenden dişçiye gittim, millet gelmeden bir de baktım bu da orada. Kalktı geldi, yaklaştı bana. Dedi tanıdın mı dedim, tanıdım, benden yaşlı. Ondan sonra tabii hürmet et, ettim. O da hürmet etti. Ya dedim sana bir reddiyeler yaptım tabii, haber almışsındır. E inşallah kızmadın dedim. Ben doğruyu söylemek zorundayım hoca efendi falan. Yok yok dedi. Hiç o konuları açmayalım <laughs> dedi. Ondan sonra biraz oturduk. Bu meseleyi konuşunca dedi ki millet dedi o şeyi dedi Mehdi diye bekliyor. Bu sefer Mehdi de gelmeden Osmanlı çöktü. O zaman anlaşıldı ki Muhittin Arabi'nin zuhuratı sahih değil. Nasıl sahih değil? otuz altı tanenin baş harfini tutturmuş da sonuncuyu mu tutturamayacak? Dedi o Mustafa'nın mimi dedi. O gelene kadar Osmanlı devam eder. O zaten Osmanlı'yı yıktı kendisi de onu. Zaten Akan hem de tek kollan diyor yani. Beğeniyor yaptığı işi de beğeniyor zaten. Gizli bir şey de yok ortalıkta yani. Dolayısıyla devletlerin en düzgünü Osmanlı Devleti'dir. Niye? İşte bak bu hadis-i şerifte şimdi nübüvvet ve rahmet Efendimizle bitti. Hilafet ve rahmet dört halife Hazreti Hasan Emre'yle bitti. Mülk ve rahmet şimdi geldi. Mülk ve rahmet. Sonra imaret ve rahmet. Mülk ve rahmet Hazreti Muaviye radıyallahu anh dönemi. Sonra imaret ve rahmet. İmaret emirlik. Yine rahmet. Allah'ın rahmeti. Osmanlı'daki rahmet nerede vardı ya? Bursa'daki bütün <laughs> rahmetler, camiler, çeşmeler, şey, yani yönettikleri dönemde ne şeriat üzere, adalet üzere yönettiler. Rahmet olmaz mı ya? Bütün evlerde, ocaklarda bereket vardı, rahmet vardı, hidayet vardı ya.